Kemal abi. Şimdi oralarda olunca sen daha karşısına gel. Gidiyor çünkü o. Yani gittikçe karşısına gel. Bir üstü.
Kemal şöyle yapar. Ben yani şuraya koy şöyle ona koy.
Ha. Ha. Siz, beyefendi. Siz oradaki o kumaşları düzeltin. Çekerken.
Başlayın kamera. Başla hocam sen de kes.
Kes kes kes.
Stop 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 stop.
Bir daha bir daha.
Başlayla bir dakika ben kamera diyeceğim başla diyeceğim kes.
Başlayla kesmeye başlayın. Hazır. Evet.
Dikkat. Kamera başla. Kemal.
Kardeşim Allah işinizi ziyade etsin.
Kardeşim, Allah işinizi ziyade etsin.
Gözümüz yok ama.
Gözümüz yok ama.
Yok çünkü beğeneceğiniz beyefendi. Ne yapalım hanımefendi?
Ne yapalım hanımefendi?
Burada eksik yok anladayız.
Burada eksik yok anındayız.
Hadi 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 hadi
O başka.
O başka. Hadi.
Kalmadı bir daha.
Evlenme şeyi. Kamera başlayın.
Buyurun beyler çaylar.
Buyurun beyler çaylar.
Buyurun çay için. Kaç ayak bu?
Kaç ayak bu?
Seninle ne gerek lan?
Seninle ne gerek lan?
Niye? Biz adam değil miyiz?
Niye? Biz adam değil miyiz?
Kaç paraysa verip alacağım.
Kaç paraysa verip alacağım.
Ha, ha. Tamam. Evet abi. Özür dilemek gibi o şey. Tamam mı? Evet. Kamera başla.
Gece vakti işin tadını kaçırmayın ha.
Gece vakti işin tadını kaçırmayın ha.
Sen onları aldırma anam.
Stop. Naci'cim o konuşunca hep oraya kaldım ya.
Ya
Demin de yoruldun tamam. Bakıyordunuz, siz de buraya bakıyordunuz. Ha. Sonra işinize dönersiniz. Başla.
Gece vakti işin tadını kaçırmayın ha.
İşin tadını kaçırmayın ha. Sen onları aldırma anam.
Sen onları aldırma.
Çekemiyorlar bizi.
Çekemiyorlar.
Azıcık gel de şu çayını içene kadar laflayalım dışarıda.
Azıcık gel de şu çayını içene kadar laflayalım.
Çıkıyorsun evet. Doldur. Kemal sana.